Herkese merhaba. Bu inceleme videosunda Oppo Reno 6'nın öne çıkan özelliklerine yakından bakıyoruz. Oppo'nun Reno serisini yılın iki yarısına denk gelecek şekilde çıkardığını biliyoruz. Bu yılın başlarında, daha doğrusu yılın ortalarına doğru Oppo Reno 5 serisini görmüştük. Yıl bitmeden hemen önce Kasım ayının sonlarında da elimde görmüş olduğunuz Reno 6 piyasaya sunuldu. Aslına bakarsanız Reno 6 kendisinden yaklaşık 6 ay kadar önce gelen Reno 5'te hemen hemen aynı özellikleri bünyesinde barındırıyor. Tasarım ve diğer unsurlar açısından da bu iki telefonun birbirine çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Ancak daha güncel, daha yeni bir orta üst segment Android telefonu isterseniz o halde Oppo Reno 6 sizin için uygun özellikleri bünyesinde barındırıyor. Üst sınıf amiral gemisi telefonlara yüksek fiyat ödemek istemeyen, bununla birlikte o telefonlarda görülen ve beğenilen özellikleri isteyenler için Reno 6 gerçekten uygun bir model olma özelliğini taşıyor. Özellikle kamera tarafında sunulan özelliklerle Reno 6'nın bir hayli ilgi çekici olduğunu belirteyim. Şimdi gelin bu telefonun detaylarına biraz daha yakından bakalım. Öncelikle tasarımla başlayalım. Reno 6'nın selefi Reno 5 ile aynı tasarım çizgilerini barındırdığını söyleyebilirim. Ağırlık ve kalınlık açısından Reno 6 biraz daha yukarı yönde olsa da genel olarak Reno 5'te görmüş olduğumuz görünüm ve tasarım unsurları Reno 6'da da mevcut durumda. Bu telefonun elimde görmüş olduğunuz buz mavisi renginin dışında bir de yıldız siyah rengi var. Yıldız siyah biraz da klasik sevenler için, ancak görmüş olduğunuz buz mavisi biraz daha canlı renkleri sevenlere hitap eden bir ürün olacaktır. Özellikle ışığa tuttuğunuzda sunmuş olduğu hoş renk oyunlarıyla bu buz mavisi renk gerçekten bir hayli hoş görünüyor. Diyelim ki sarı ışığa tuttuğunuz arkada sarının tonları görünüyor. O halde kafanız biraz karışabilir. Bunun neresi buz mavisi diyebilirsiniz. Ancak normal bir ışık gördüğünüzde, soğuk bir ışık denk geldiğinde gerçekten de buz mavisinin hoş tonlarını yansıtıyor. Oppo'nun genel olarak telefonlarında A serisinde, Reno serisinde görmüş olduğumuz yuvarlatılmış köşeler Reno 6'da da mevcut durumda. Arkada kenarlara doğru hafif kavis yapan bir yapı var. Bu da telefonun tutuşunu biraz daha kolay hale getiriyor. Ön tarafta 6.4 inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip bir ekran var. Ekranın %91'lik bir yüksek ekran gövde oranı var. Sadece alt kenarda çene kısmında ekranın çerçevesinin biraz daha kalın olduğunu söyleyebilirim. Öyle ki ahize bile üst kısma çok ince bir yere yerleştirilmiş. Sanki ekranı tutup kullanıyormuşsunuz gibi bir hissi Reno 6 kullanıcılara sunuyor. Sol üst köşede selfie kameranın yerleştirildiği bir kamera deliği mevcut. Tam ekranda oyun oynarken veya video izlerken bu kamera deliğinin göz tırmalamadığını da söyleyebilirim. Arka yüzün güzel taraflarından bir tanesi parlak olmasına rağmen hoş bir görünüm sunması. Bununla birlikte hafif kumlanmış yüzey sayesinde telefonu tek elle tutarken iyi bir tutuş sağlamakta da yardımcı oluyor.
Öte yandan parmak izi ve kiri tutma konusunda da arka yüzün bir hayli dirençli davrandığını, kiri veya parmak izini fazla göstermediğini de belirtmem gerekiyor. Reno 6'nın ince profili, hafifliği ve şık tasarımı bu telefonu kullanmayı gerçekten zevkli hale getiriyor. Barındırdığı AMOLED ekranın kalitesi de Reno 6 ile keyifli dakikalar geçirmenize yardımcı olacaktır. Reno 5'te görmüş olduğumuz 6.4 inçlik köşeden köşe uzunluğa sahip olan 1080p Full HD Plus çözünürlüklü ekran Reno 6'da da mevcut durumda. 90 Hz yenileme hızı bu ekranın da sahip olduğu özellikler arasında yer alıyor. Maksimum 600 nitlik parlaklık var. Ortalamanın üzerine bir parlaklık, parlak güneş ışığı altında da yeterli bir görüşü, kullanımı kullanıcılarına sunuyor. Öte yandan ekranın 410 ppi'lik bir piksel yoğunluğu var. Ortalamanın üzerinde gerçekten çıplak göze baktığınızda da herhangi bir şekilde pikselleri fark etmiyorsunuz. Yazıların, görüntülerin keskinliği, netliği de oldukça iyi seviyede bulunuyor. Bu ekranda bir şeyler okumak, internette gezinmek, fotoğraflara bakmak veya video izlemek gerçekten oldukça keyifli. YouTube'da HDR video içeriklerini de desteklediğini belirtmeden geçmeyelim. Böylelikle daha yüksek görsellikte, renk zenginliğinde videoların tadını Reno 6 ile çıkarmanız mümkün oluyor. Buna ek olarak Netflix'te de HD içerikleri desteklediğini belirtmeden geçmeyin. AMOLED ekranın varlığı her zaman açık ekran özelliğini kullanımına da imkan tanıyor. Telefonun ekranı kapalı durumdayken sadece saati, tarihi ve bildirimleri gösterecek şekilde ayarlamanız mümkün. Üstelik Oppo her zaman açık ekran ayarları içerisinde farklı animasyonlar, görüntüler sunuyor. Bunlar da telefon kapalıyken ekranda hoş görüntülerin, animasyonların gösterilmesine imkan tanıyor. Telefonun ekranı gerçekten yüksek bir multimedya keyfi sunma konusunda başarılı. Bununla birlikte ses tarafına geldiğimizde ise alt kenarda tek bir hoparlörün bulunduğunu görüyoruz. Bu tek hoparlör akıllı telefon ortalamalarının üzerinde bir ses çıkış şiddetini sağlıyor. Telefonun yarı ses seviyesinde bile gerçekten anlaşılır bir ses çıkışı sunduğunu deneyimledik. Bununla birlikte orta frekanslara yoğunlaşılmış baslar ve tizler çok fazla hissedilmiyor. Aynı zamanda en yüksek ses şiddetinde hafif parazitlenmelerin olduğunu belirtelim. Buna rağmen YouTube'da bir şeyler izlemek istediğinizde veya Spotify'da ayaküstü bir şeyler dinlemek istediğinizde Reno 6'nın sahip olduğu tek hoparlör işini iyi şekilde yapacaktır. Ancak hoparlörlerle daha iyi bir multimedya deneyimi için, arkadaşlarınızla müzik dinlemek için bir Bluetooth hoparlör bağlamanız çok daha iyi bir çözüm sunacaktır. Bu arada iyi bir haber, bu telefonda 3.5 mm kulaklık jackı var. Bu da istediğiniz kulaklığı veya hoparlörü kablo ile rahatlıkla bağlayabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda kutudan da 3.5 mm uyumlu bir kulaklık çıkıyor. Buraya takıp rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Oppo'nun klasik kulaklığı gerçekten yeterli doyurucu bir ses çıkış deneyimi sunuyor. Bu açıdan Reno 6 sahiplerinin başka bir kulaklığa ihtiyaçlarının olmayacağını düşünüyorum. Bu arada kulaklıktan bahsetmişken Oppo Ekrana da koruyucu filmi en baştan yapıştırmış. Aynı zamanda kutudan da şeffaf silikon kılıf çıkıyor. Bunlar sayesinde Oppo sizi ek aksesuar masrafından da kurtarmış oluyor. Gelelim donanım tarafına. Bu telefonda da tıpkı Reno 5'te olduğu gibi Snapdragon 720G işlemci var. Adreno 618 GPU'yu barındırıyor bu Yonga set. Aynı zamanda 8 GB RAM ve 128 GB'lık dahili hafızada Reno 6'nın donanım paketini tamamlıyor. 128 GB'lık dahili hafıza fotoğraflarınız, videolarınız ve diğer dosyalarınız için size fazlasıyla yeterli olacaktır. Ancak daha fazla depolama alanı isterseniz o halde microSD yuvasında kullanarak depolama alanını daha da genişletmeniz mümkün oluyor. Reno 6'da bulunan Snapdragon 720G işlemci yaşı 2'yi doldurmuş olsa da günlük işler için fazlasıyla yeterli. İnternette gezinmek, sosyal ağ uygulamalarını kullanmak, kamerayla fotoğraf veya video çekmek, bu gibi günlük hayatta yerine getirdiğiniz işler için Snapdragon 720G gerçekten işini iyi şekilde yapıyor. Full HD video izleme konusunda da bu telefonun iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Bununla birlikte videolarda daha iyi bir performans elde etmek için aynı zamanda bu oyunlar için de geçerli. Pil ayarları içerisinden yüksek performans modunu açmanızı tavsiye ederim. Bu durumda performansı biraz daha yukarı çıkarmış olacaksınız. Bununla birlikte oyun konusunda da Reno 6 işini iyi şekilde yapıyor. PUBG Mobile New State gibi yeni bir oyunu bile bu telefonla akıcı grafiklerle, yüksek kaliteli grafiklerle oynamak mümkün oluyor. Bununla birlikte bu telefonda oyun alanı olarak adlandırılan bir özellik var. Telefona yüklediğiniz tüm oyunlar oyun alanı içerisine yerleştiriliyor. Oyun alanı içerisinde telefonun performansını maksimuma çıkaracak çeşitli araçlar var. Bunlar sayesinde Reno 6 ile oyun deneyimini daha yukarılara çıkarmanız mümkün oluyor. Aynı zamanda oyun oynarken ekranın köşesinde bulunan çekmeceyi ortaya doğru sürüklediğinizde açılan araçlarla birlikte oyun deneyiminizi daha yüksek seviyeye çıkarmanız da mümkün oluyor. Oyun içerisinde ekran görüntüsü alma veya ekran videosu çekme, performansı ayarlama, bildirimleri ve telefon çağrılarını kontrol etme gibi işlemleri söz konusu bölüm sayesinde gerçekleştirmeniz, telefonda oyun oynarken deneyiminizi maksimuma çıkarmanız mümkün oluyor. Kısacası Reno 6 günlük işler için ve optimum oyun performansı için fazlasıyla yeterli bir telefon. Pil tarafına geldiğimizde bu telefonda 4310 mAh kapasiteli pil var. Bu pil normal yoğunluklu bir kullanımda bir günü rahatlıkla aşan, hatta ikinci günü bile çıkaracak bir pil performansını kullanıcılara sunuyor. Video konusunda da bu telefonun iyi olduğunu söyleyebilirim. Blue TV ve Netflix üzerinde Matrix filmini seyrettim. Ekran parlaklığının maksimum ve ses seviyesinin %50 seviyesinde olduğu bir kullanımda yaklaşık 1 saatlik izleme sonunda %8'lik bir pil azalması oldu. Yani ortalamada 12-13 saatlik bir tek şarjla video izleme imkanını Reno 6 kullanıcılarına sunacaktır ki bu da iyi bir değer olarak nitelendirilebilir. Pil tarafında gösterilen bu yüksek performans şarj tarafında da destekleniyor. Telefonun kutusundan hızlı şarj destekli bir adaptör çıkıyor. 65 wattlık bir maksimum güç çıkışı var. Bununla birlikte telefon 50 wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Sadece yarım saatte %60'ı aşan bir doluluğa ulaşmak mümkün. Telefonun pilini ise yaklaşık bir saatte tamamen doldurmanız mümkün olacaktır. Bununla birlikte yapay zeka destekli bir şarj özelliği de var. Reno 6'yı şarj ettiğiniz süre boyunca alışkanlıklarınız öğreniliyor. Diyelim ki gece vakti yatarken telefonunuzu şarj etmeye başlıyorsunuz.
Bu durumda Reno 6 gerektiği durumlarda şarj işlemini duraklatıyor ve pilin ömrünün normalden daha kısa sürede tüketilmesinin önüne geçiyor. Böylelikle sağlıklı bir şarj performansı da sağlanmış oluyor. Tüm bunlara ek olarak Oppo uygulamaların pil yönetimi konusunda da kullanıcılara geniş araçları sunuyor. Bu da Oppo Reno 6 ile mümkün olan en yüksek pil ömrüne ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Bu arada NFC'nin de bulunduğunu belirtmeden geçmeyelim. Son zamanlarda NFC giderek aranan bir özellik haline geldi. Diyelim ki İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız ve İstanbul kartınızı telefonunuzla doldurmak isterseniz NFC'nin telefonda varlığı gerçekten kullanışlı oluyor. İşte Reno 6'da NFC ile bu kolaylığı size sağlıyor. Yazılım tarafına geldiğimizde bu telefonda Android 11 ve ColorOS 11.1 sürümü yüklü olarak geliyor. ColorOS 11 Oppo'nun özelleştirmelerine sahip olan bir özel kullanıcı arayüzü, Android 11 tabanlı. Saf Android'den farklı bir görünüme sahip ancak nispeten saf bir sürüm olduğunu söyleyebilirim. Daha önce deneyimlediğimiz Oppo telefonlarından ColorOS'in ne gibi deneyimler sunduğunu biliyoruz. Bunları Oppo Reno 6'da da bulmak mümkün oluyor. Ana ekranın en solunda Smart Assistant olarak adlandırılan bir bölüm var. Burada çok fazla araç yok ancak ihtiyaç duyacağınız çeşitli araçları burada görmeniz mümkün. Hava durumu, sık kullandığımız uygulamalar, adım izleyici ve sık iletişim kurduğunuz kişilerin bağlantıları bu Smart Assistant bölümünde yer alıyor. Bunun dışında ana ekran görünümünü farklı 3 seçenek arasından tercih etmeniz mümkün. Sadece görmüş olduğunuz gibi ana ekran görünümünü tercih edebilirsiniz ki bu varsayılan olarak sunuluyor. Bunun dışında uygulama çekmecesi görünümünden yararlanabilirsiniz veya basit görünüm olarak adlandırılan uygulama ikonlarının ve yazıların büyük boyutlu olarak sunulduğu, ayarların ise sadece temel nitelikte sunulduğu görünümü tercih edebilirsiniz. Özellikle Reno 6'yı annenize veya babanıza satın alacaksınız. Bu durumda basit görünüm ayarlamanız onların bu telefonu çok daha rahat kullanmaları konusunda bir hayli yardımcı olacaktır. Google uygulamaları deneyimin başrolünde yer alıyor. Bunun dışında yine Oppo'nun sunmuş olduğu çeşitli araçlar var. Örneğin telefon yöneticisi sayesinde tek bir tıklatmayla telefonun performansını optimize etmeniz mümkün oluyor. Yine Oppo'nun müzik, saat, videolar gibi uygulamaları var. Aynı zamanda O-Relax olarak adlandırılan size rahatlama imkanı sunacak olan çeşitli seslerin veya görüntülerin sunulduğu bir uygulama var. Oldukça kullanışlı. Buna da göz atmanızı tavsiye ederim. Bu gibi uygulamalarla Oppo Reno 6 deneyimi çok daha iyi noktaya çıkartılıyor. Daha önce deneyimlediğimiz Oppo telefonlarından bildiğimiz kişiselleştirmeler bölümü sayesinde de Reno 6'nın kullanıcı arayüzünün görünümünü istediğiniz gibi özelleştirmeniz, kişiselleştirmeniz mümkün oluyor. Duvar kağıtları, uygulama ikonları, yazılar, grafikler, tüm bu unsurları özelleştirmeniz ve kendinizin en rahat edeceği görünümü elde etmeniz Reno 6 kullanıcılarına sunulan imkanlardan bir tanesi oluyor. Güvenlik tarafına geldiğimizde Reno 6'da bulunan AMOLED ekran, ekran içi parmak izi okuyucusunun da varlığına imkan sağlıyor. İlk kurulum esnasında veya daha sonra parmak izlerinizi kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Sonrasında da ekran kilidini parmak izinizle hızlı şekilde açmanız mümkün oluyor. Ben Reno 6'yı deneyimlediğim süre boyunca ekran içi parmak izi okuyucusunu kullandım ve fazlasıyla rahat ettim.
parmak izini hızlı şekilde okumak ve ekran kilidini açmak mümkün oluyor. Eğer ekran içi parmak izi okuyucusunu pratik bulmazsanız ön kamerayı kullanarak yüz tanımadan da yararlanabilir. Bu şekilde ekran kilidini pratik biçimde açabilirsiniz. Bu kimlik doğrulama yöntemlerinin dışında Reno 6'da çeşitli gizlilik araçları da var. Özel kasa sayesinde başkalarının erişmesini istemediğiniz fotoğraflarınızı, videolarınızı özel bir alanda saklayabilirsiniz. Aynı zamanda dilediğiniz uygulamaya kilit koyma imkanı da Reno 6'da sunulan gizlilik özellikleri arasında yer alıyor. Kamera tarafına geldiğimizde arkada 4 tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. Ana kamera 64 megapiksellik çözünürlük desteğine sahip. F1.7 gibi yüksek bir diyafram açıklığı değeri de bu ana kameranın özellikleri arasında. 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel çözünürlüklü derinlik sensörü ve makro lens de arkadaki kamera grubunu tamamlıyor. Ön tarafa geldiğimizde ise burada 44 megapiksel çözünürlüklü bir selfie kamerası bulunuyor. Oppo Reno 6'nın kamera özelliklerini vurgu yapıyor. Sadece donanımsal açıdan değil, yazılım tarafında sunulan imkanlarla Reno 6 kullanıcılarının kameralarından mümkün olan en iyi deneyimi almalarına imkan sağlıyor. Öncelikle kolay kullanımlı bir kamera uygulamasının bulunduğunu belirtelim. Daha önce deneyimlediğimiz, incelediğimiz Oppo telefonlarından bu kamera uygulamasının nasıl olduğunu biliyoruz. Gerçekten anlaşılır, kolay öğrenilir ve kolay kullanılabilir bir kamera uygulaması. Reno 6 sahipleri de nerede neyin olduğunu kolaylıkla öğrenecek ve fotoğraf, video çekme işlemlerini rahatlıkla gerçekleştirecektir. Kamera uygulamasında sol sütunda bir AI simgesi göreceksiniz. Bunu açtığınız takdirde telefonun kamerasını tuttuğunuz sahneye göre parlaklık ve renk ayarları yapılacak ve mümkün olan en iyi fotoğrafın çekilmesine katkıda bulunacak. Bunun dışında portre modunda da yapay zeka destekli çeşitli araçların bulunduğunu görüyoruz. Örneğin arka planı siyah beyaz hale getirip ön plandaki süjeyi, nesneyi renklendirme veya arka plan bulanıklığını farklılaştırma gibi imkanlarla yapay zeka destekli araçlar da Reno 6'da portre modunda bulunuyor. Yine yapay zekanın kullanıldığı bir alanda video tarafında video çekim yaparken yapay zeka yardımıyla arka plan bulanıklaştırmasını yapabilir ve canlılaştırma yapabilir. Bu şekilde etkileyici videoları Reno 6 ile çekebilirsiniz. Bu şekilde videolar 1080p Full HD çözünürlükte oluyor. Bunu da belirteyim. Reno 6'nın fotoğraf ve video performansını beğendiğimi söylemem gerekiyor. Yeterli ışık koşulları altında parlaklığı ve canlılığı doyurucu, renk doğruluğu da yüksek fotoğraflar çekmek mümkün oluyor. Düşük ışık performansı da iyi. Pozlamanın iyi şekilde ayarlandığı, kumlanma etkisinin düşük olduğu fotoğrafları düşük ışıkta da çekmek mümkün oluyor. Gece manzara çekimlerinde de Reno 6'nın iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Gece modunu da kullanarak etkileyiciliği daha da arttırılmış manzara fotoğrafları çekmeniz mümkün olacaktır. Makro çekimlerde de Reno 6 iyi işler çıkarıyor. Bununla birlikte çözünürlükten fedakarlık göstererek süjeye daha yakın ve netliğin daha fazla olduğu fotoğrafları çekmeniz de Reno 6 ile mümkün oluyor. Portre fotoğraflarında da Reno 6 iyi işler çıkarıyor.
Ön plandaki nesneyle arka planın sınırlarının ayarlanması konusunda Reno 6'nın iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Ve az önce söylemiş olduğum yapay zeka destekli araçlar sayesinde Reno 6 ile etkileyici portre çekimler yapmanız mümkün oluyor. Telefonda özel bir portre modu var ancak yapay zeka desteği yardımıyla da portre modu otomatik olarak seçilebiliyor. Öte yandan daha sonra da düzenleme araçlarını kullanarak arka plan bulanıklığını ayarlamanız mümkün oluyor. Ultra geniş açılı kamerada ana kamerayla tutarlı derecede fotoğraflar ve videolar çekmeye yardımcı oluyor. Özellikle grup çekimlerinde veya manzarayı daha kapsamlı çekmek istediğinizde bu ultra geniş açılı kamera işinize fazlasıyla yarayacaktır. Ön tarafta bulunan 44 megapiksel çözünürlüklü kamerada her türlü ışık koşulu altında işini iyi şekilde yerine getiriyor. Piksel birleştirme yardımıyla çözünürlüğü daha düşük ancak düşük ışık performansı daha yüksek selfie fotoğraflar çekmek mümkün oluyor. Arzu ederseniz maksimum 44 megapiksel çözünürlükte fotoğraflarda, selfie fotoğraflarda çekmek imkan dahilinde bulunuyor. Video tarafına geldiğimizde Reno 6 ile saniyede 30 kare hızında 4K video çekimine kadar farklı formatlarda, çözünürlüklerde, kare hızlarında video çekmek mümkün. Eğer yapay zeka destekli çekim modunu kullanırsanız çözünürlük 1080p ile sınırlı kalıyor. Aynı zamanda Ultra Steady Mod var. Ultra Steady Mod'da duranlaştırma, görüntü sabitleme biraz daha fazla yapılıyor. Bu gibi videolarda da 1080p Full HD ile sınırlı durumdasınız. 4K çekimlerde ise kalite gayet iyi. Ses kayıt kalitesi konusunda da Reno 6 iyi işler çıkarıyor. Kısacası Reno 6'yı doğum günü, düğün ve bunun gibi özel günlerinizde birincil çekim aracı olarak kullanabilirsiniz. Oppo Reno 6'nın öne çıkan özellikleri özetle bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımızdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.